Kullanımını yasaklama kararı aldı. Karar, Eğitim, Bilim ve Yenilik Bakanlığı'nın girişimiyle alındı.
20.01 4 saniye 0007 20.01.
Ancak öğretmenlerin belirli derslerde eğitim amaçlı kullanımı durumunda istisnalar olabilecek. Karadağ'da daha önce de bazı okullar bu yasağı uygulamaya başlamıştı. Öğretmenler, veliler ve öğrenciler bu kararın olumlu sonuçlar doğurduğunu belirtiyor. Başkent Podgorica'da bir okulda ders sırasında kullanılmayan telefonların konulması için özel kutular bulunuyor ve öğrenciler yalnızca öğretmenleri izin verdiğinde telefonlarını kullanabiliyor. Farklı ülkelerde yapılan araştırmalar cep telefonu yasağının öğrencilerin akademik başarısını olumlu etkilediğini gösteriyor. Ülkemizdeki okullarda da geçtiğimiz yıldan beri cep telefonu yasağı uygulanıyor.
Baharın gelişiyle birlikte leylekler de yeniden ülkemize dönmeye başladı. Yer yer karla kaplı Ardahan'da da leylekler yuvalarına yerleşti.
Baharın müjdecisi leylekler Ardahan'ın Göle ilçesine gelmeye başladı. Ülkede kış mevsiminin çetin geçtiği yerleşim yerlerinin başında gelen ilçede havalar ısınmaya başladı. Halen bir kısmı karla kaplı Göle'ye gelmeye başlayan leylekler elektrik direklerine ve çatılara yuvalarını yaptı. Leyleklerin gelişi yöre halkını da sevindirdi. Yaz boyunca bölgede konaklayacak leylekler havaların soğumasıyla sıcak bölgelere göç edecek.
Hava durumuyla devam ediyoruz. Bakalım uzmanlara göre yarın bizi nasıl bir hava karşılayacak?
Marmara bölgesi parçalı bulutlu. İstanbul 15 derece. Ege bölgesi parçalı bulutlu. İzmir 21 derece. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu. Antalya 24 derece. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Ankara 13 derece. Karadeniz bölgesi yağmurlu. Trabzon 9 derece. Doğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Malatya 10 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Şanlıurfa 11 derece.
Haftanın ilk bültenini böylece noktalıyoruz. Siz de gündemde öne çıkan en renkli konu başlıklarını ve sadece size özel gelişmeleri takip etmek için bizi izlemeyi unutmayın. Haberin olsun, hafta içi her gün saat 19.50'de tabii ki TRT Çocuk ekranlarında. Tekrar görüşünceye dek. Hoşça kalın.
Kendimizi nasıl kabul ettireceğiz?
Herkese yardım edelim. <laughs> Düğün evinin burası olduğundan emin misiniz?
Hasta ziyaretine geldik biz.
Bir plan yapıp girmeliyiz.
Eğlence ve macera hayal perdesini aştı.
Ama yerim Anadolu çocuğu. Yo, en heyecanlı yerindeyiz.
TRT ortak yapımı Hay Hak Karagöz Hacivat 18 Nisan'da sinemalarda.
Benim adım Ajan Olimpia. Bu da ortağım Ajan Otis. Bu yemekten sonraki boş tabağım. Bu yine Otis'le ben. Çocukların yönettiği bir kuruluşta çalışıyoruz. İlgilendiğimiz olaylar ilginç, gizemli ve çok acayip. Görevimiz işleri yoluna koymak. Çabuk ol Olimpia. Geliyorum Bayan O. Aa! Biz kimiz? Biz tuhaf işler takımıyız. Gece vardiyası.
Şu anda Kuzey Amerika'dayız.
Büyük bir ormanda ünlü ak kuyruklu geyiğin peşindeyiz. Karşınızda çılgın kardeşler, ben Martin.
Ben de Chris.
Tamam beyler, kim olduğunuzu zaten biliyoruz. <laughs>
Severek izliyoruz.
Çok sağ olun.
<laughs> Sağ olun.
Tuhaf bir sorununuz varmış.
5 dakika 35.
Hı hı.
Ellerim